Ya evde kimse yok.
Kaçmıştır.
Hırsızdır o ya. Panikleyince kaçmıştır işte.
Ya gerizekalı gerizekalı konuşma benimle. Hırsız olsa alacağını alır çeker giderdi sonra. Adam beni elinde bıçakla kovaladı diyorum ya. Zaten senin yüzünden ölüyordum. Tam adamı atlattım derken aradın, telefon sesine geri döndü adam.
Kızım sen de sessiz alsaydın telefonu ya. Allah Allah.
He ben her gün bıçaklı adamlardan kaçıyorum zaten, profesyonelim. Ya beni kim niye öldürmek istesin Çetin?
Ee, yengemi listeden hemen çıkartabilirsin. Ben çıkarken evdeydi çünkü.
Dün Seda, bugün ben. Ya bir resmen bizi ortadan kaldırmaya çalışıyor.
Hayır yani sırrımızı öğrendiler desem... Ha, tatlı tatlı şantaj yapmak varken niye cinayet işleyesin ki? Çok saçma. Yok ya hırsızdır o. Seni görünce panikleyip saldırmıştır.
Ya değildi diyorum. Korkuyorum ya.
Ah bebeğim. Kıyamam ben sana. Bak bundan sonra yıldan dışarı çıkmak yok, tamam mı? Hep gözümün önünde olacaksın. Tuvalete bile beraber gideceğiz. Tamam mı?
Ya yürü git Çetin.
Ben varken kimse bir şey yapamaz sana. Seda'nın ölümünde benim bir ilgimin olmadığını biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Sen bile isteye birini öldürecek kadar kötü değilsin. Bu gece olanlardan kimseye bahsetmeyeyim, tamam mı? Ya yeniden polisle uğraşmak istemiyorum.
Tamam canım.
Hırsızdı diyorsun değil mi?
Tabii canım. Hadi gel gidelim.
Fırsattan istifade saçımı öptüğünü de fark etmedim sanma.
Şimdi biz de hayatımızı tehlikeye attık yani, bir karşılığı olacak.
Ha.
Gel.
Uyuyamadım.
Ben de.
Ya Selen hiç aklımdan çıkmıyor. yirmi dört yaşındaydı ya. Şimdi yaşasaydı tam yirmi dört yaşında olacaktı ya.
Ne yaptık biz Çetin ya? Sen kızı aşağı ittin. Yani tamam kazayla oldu ama yani ben yam yam gibi ölünün üstüne atladım. Kimliğini aldım. Ne oldu sonra? Hangimiz mutlu olduk? Babam hala sersefil. Yine de sen konuşmuyor benimle. Ayşe hasta. Kızın vebalini mi aldık biz Çetin? Güneş bu yüzden mi doğmuyor üstümüze? Ha?
Kim niye kaçırsın gariban Ayşe'yi Allah aşkına? Bu işin içinde bir iş var Salim. Acaba Mine olmadık işlere karıştı da kabak Ayşe'nin başına mı patladı?
Ne işine karışacak Pervin Allah'ını seversen?
Selen Hanım'dan diye deste deste para getiriyordu. Ne malum ondan olduğu? Daha kadının yüzünü bile görmedik. Baba olarak bu işe bir el koyman lazım. Git konuş şu kadınla.
Kadının beni dinleyecek hali mi var? Nişanlısı kaza geçirmiş.
Tamam işte. Fırsat bu fırsat. Geçmiş olsuna gideriz hem de bu işi biraz kurcalarız.
Neyi kurcalayacağım be kadın? Millet canının derdinin peşinde.
Tamam be, iyi. Kurcalama. Biliyor musun hangi hastane?
Mine konuşurken şöyle laf arasında kulağıma çalındıydı.
Hadi, hadi gidelim.
Dur Mine'ye haber verelim.
Mine'ye söyleme. Ne zaman Selen Hanım'ın adını duysa gitmeyin diye yerinden sıçrıyor. Hadi kalk.
Yahu bu saatte gidip rahatsız etmeyelim insanları.
Canım evlerine mi gidiyoruz Allah aşkına?
Ya otur şu çayları bitirelim bari ya. Of. Of.
İyi. Hayırdır bu saatte? Kocamla hava almaya çıkıyoruz. Hem sana ne? Sana hesap mı vereceğiz?
Hadi Selen. Sen eve git istersen. Çok yoruldun.
Çetin olmadan hiçbir yere gitmem ben. Onunla gideceğim.
Tamam. O zaman ben sana kantinde bir tost yaptırayım.
İçim almaz ki.
Bak kendinden önce düşünmen gereken bir bebeğin var.
Hemşire hanım, içeri girebilir miyim lütfen? Ya belki beni duymaz. Yani tıbben mümkün olmayabilir ama belki de duyar, ha? Uyanır. Ne olur.
Tamam. Sadece birkaç dakika ama.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Biz Belen oğullarının torunu Çetin Bey'i ziyaret etmek istiyoruz.
Çetin Bey'e ziyaretçi almıyoruz henüz.
Canım ille şahsını görmemize gerek yok. Hısım akrabasını görürüz. Hangi oda?
üç yüz altı numaralı oda. Üçüncü kat.
Sağ ol.
Niye uyuyorsun sen ya? Kalk hadi. Kalk hadi. Kalk yine kavga edelim ne olur.
Kro de bana, atarlı de, psikopat de, ne dersen de. Ama uyan hadi. Sen hani kızıyorsun ya bana seni sevmiyorum diye. Öyle değil aslında. Seviyorum ben seni. Yani bazen etkileniyor gibi oluyorum. Bazen daha fazlası. Ama kalbim o kadar kırık dökük ki. Bir de fırlama filansın ya sen. Güvenemiyorum sana. Erkeğe ayda kadın var demişler. Uzay gemisi icat etmiş. Kadına ayda erkek var demişler. Seviyorsa gelir demiş. Kadın böyle bir şey işte. Mağrur, gururlu. Ben sana aşık olsam bile benim aşkımdan ne köy olur ne de kasaba. Gerçi torpilim varsa iyi biri olurum ama... Çetin ne olur uyan ya. Ölme bak. Ölme bak, gebertirim seni. Duydun mu beni?
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu böyle Taylan Bey? Şaştık kaldık vallahi. Selen Hanım yüzünden yavrumuz kaçırıldı.
Pervin sırası mı şimdi?
Niye değilmiş? Başımıza ne bela açacaklar biz de bilelim yani.
Böyle bir şeyin olmasını Selen de elbette istemezdi. Polis araştırıyor işte. Yakında hepimiz öğreneceğiz ne olduğunu.
Hayır, üç kuruş attınız önümüze. Şimdi de burnumuzdan fitil fitil getiriyorsunuz.
Ne diyorsun Pervin? İnsanlar acılı zaten.
Biz acılı değil miyiz Salim? Selen Hanım Mine'yi aracı etti, kendi piyasada yok. Eğer Ayşe'nin durumuna harbiden üzülseydi evimize ziyarete gelirdi herhalde. Nerede o? Çıksın karşıma. Anlatsın çocuğumuzun başına ne çorapları ördüğünü.
Selen Çetin'in yanında ve çok üzgün. Siz de gelmiş buraya onun yaptığı iyiliğin hesabını soruyorsunuz, öyle mi? Gerçekten inanamıyorum.
Odası nerede?
Şurada camlı odada ama giremezsiniz. Durur musunuz lütfen?
Çetin bak sakın ölmeye kalkma. Canını okurum senin. Duydun mu beni?
O kendini merhum kızınızın yerine koydu.
Öyle sahiplendi Mine ile Ayşe'yi.
Tamam canım, bir şey demedik. Bekleriz biz de. Çıksın Selen Hanım, bize tanışalım.
İşte onun için şimdi gitseniz iyi olur.
Nereye gidiyoruz be? Hususi yalın değil senin burası. Beni kovamazsın.
Pervin hadi yürü gidiyoruz.
Dur canım bir çıksın. Çıkmazsa da ben çıkartırım.
Yürü gidiyoruz dedim sana. Kızcağız zaten acılı, bir de üzmeyelim. Hadi yürü. Yürü. Kusura bakmayın, böyle olacağını bilemedim. Selen Hanım'ın bizde çok büyük hakkı var. Ayşe'nin kötülüğünü ister mi hiç? Ama Pervin işte hep böyle.
Anladım, anladım.
Ne olur geçmiş olsun dileklerimizi iletin. Allah nişanlısını Selen Hanım'a bağışlasın. Hanıma söyleyeceğim, ikisi için de dua etsin.
Sağ olun.
Pervin! Bekle beni.
Mine'nin babasıyla üvey annesi geldi.
Ha, e, niye? Neredeler şimdi?
Çıktılar. Salim amcanın annesi dua edecekmiş sizin için.
Canım benim ya.